Evet, B B N Medya Grup Başkanı Uğur Özteke. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
B B N, B B N Türk Genel Yayın Yönetmeni Fahrettin Damga da bizlerle. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, bugün B B N için tarihi bir gün. B B N Haber Gazetesi daha öncesinde zaten yayın hayatına başlamıştı. Şimdi bugün B B N Türk yayınına girdi ve B B N'yi aslında soranlar var. Yani çok soruluyor. B B N ne demek? Bunu sizden duymak isteriz. Esin kaynağı nedir?
Teşekkür ediyorum. Bu gerçekten her güzel şeyin çok yorucu, zor bir öncesi vardır, hikayesi vardır. Bu olay bugün dahi hala ve bundan sonra da tahmin ediyorum birçok sorunun cevabını burada bulmaya çalışacak merak eden kesim. Şöyle, şu andaki Kavaf Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Kavaf Bey ile bir yıl önce, tabii kısa bir süre önce, bize göre çok kısa bir süre önce sohbet ederken Mustafa Bey'in medya alanındaki heyecanını gördük, isteklerini gördüm. Bende de bir heyecan var ama kendime göre zapt edilemeyen kötü bir heyecan. Bu zor dönemde Türkiye'nin ve dünyanın tarihi zor dönemlerinde, pandemi döneminde Mustafa Bey'in başkanlığında bir yola çıkmaya karar verdik. Bu yola çıkarken önce bir nokta atışı yapmamız gerekiyordu. Medya grubunun ismi olması gerekiyordu. B B N derken o sizin sorunuza, ülkenin, şehrin, dünyanın en çok ihtiyacını hissettiğimiz birlik, beraberlik noktası üzerinde bir anda bir, yani işte şairler yazarken ilham diyorlar, edebiyatçılar bir şeyler söylüyorlar. B B N noktasında yani hepimizin ihtiyacı olduğunu, iki kişinin, üç kişinin, şehrin, ülkenin, dünyanın ihtiyacı olduğu birlik, beraberlik noktası üzerinde birden bir sıcak hava oluştu. Biz Konya'da bu işleri konuşurken aslında siz de artık çok iyi biliyorsunuz. Biz dünya televizyonu, yani bir Konya televizyonu değil, bir ülke televizyonu değil, dünyayla inşallah bu genç ekip, tecrübeli ekip, dünyanın her yerinde çok büyük hayallerimiz var. Olabilme umuduyla yola çıktık ve birlik beraberlik noktası diyerek sadece sohbet anında böyle bir şey ortaya çıktı.
Hiç kimseyi ayırmadan hep birlikte birlik beraberlik noktasında buluşalım diyoruz o zaman.
Kesinlikle şu anda bakın toplum, ülkenin her tarafında sıkıntılar var. Dünyanın pek çok yerinde sıkıntı var. Paylaşılmayacak hiçbir şey yok. Ama birlik ve bütünlüğü herkes sağladığı zaman, insanlık bütünleştiği zaman her şeyin çok güzel olacağına inanıyoruz.
Kesinlikle. B B N Türk T V'nin o zaman hedef kitlesinden bahsedelim. B B N Türk Genel Yayın Yönetmeni Fahrettin Damga Beyefendi ile kime hitap ediyor B B N Türk T V?
Şimdi biraz önce sen de söyledin, hani hep birlikte diye e, ifade ettin. Ama ben biraz daha çerçeveyi genişleteyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile, o büyüyen Türkiye ile kalbi birlikte atan dünyada kim varsa bizim hedef kitlemiz onlar. Toplumun en solundan en sağına kadar, E, dış güçlerin Türkiye'deki taşeronluğunu yapmayan, kalbi bu devlet için, bu millet için ama kendi fikri ölçüsünde atan herkesi hedefliyoruz. Yani toplumu kucaklamayı e, hedefliyoruz. E, o gerginlikler biraz bitsin istiyoruz. E, insanların yüzü gülsün, e, biraz rahatlayalım, makulü konuşabilelim. Onun altını özellikle çiziyorum. Makulü konuşabilelim diyorum. O yüzden de toplumun e, tüm kesimlerini hedefliyoruz. Ya şunu ayırıyoruz, işte biz onları istemiyoruz gibi bir algıya sahip değiliz. Böyle bir lüksümüz de yok. Kimseyi ötelemek gibi. Ne toplum olarak ne de bizim e, televizyonumuz olarak böyle bir ötelemenin karşısındayız. Ama bir tek kırmızı çizgimiz var dediğim gibi, devlet eğer e, dış güçlerin bu ülkede ya da işte bölgemizdeki operasyonlarına taşeronluk yapanlar varsa onlar elbette ki bizim hedef kitlemiz değil, üstelik mücadele alanımız diyebiliriz.
Terör alkışlayıcısı, işte hain yardakçısı olmasın. Tek temennimiz bu.
Aynen.
Bizim tek hitap etmediğimiz kesim bu o zaman. E, Türkiye'de bir ilk aslında bu yapılan, yani Konya'da, yani bir Anadolu'da e, bir ulusal anlamda bir atılım yapan hiç televizyon olmadı benim bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Bunu nasıl e, ortaya çıktı? Bu fikir nasıl ortaya çıktı? Merakım aslında bu yönde.
Evet, izleyicilerimiz de merak ediyor. Fahrettin Bey'in açtığı gibi böyle yeni oluşumlara, büyüyen Türkiye ile birlikte büyüyen kurum ve kuruluşlara karşı maalesef içimizde niyeti ne olursa olsun büyük soru işaretleri geliyor. Bunun çok büyük mücadelesini verdik. Yola çıktığımızda on ay oldu. on ayda bizi yoran bu alandaki ilerlememiz değil, sürekli soru işaretleri, neden, niçin, neden, niçin soruları inanın yordu. Tabii bugün mutluyuz. Yani inanılmaz bir duygu ve heyecan yüklüyüm aslında. Bu yola çıkmamızın nedeni şuydu. Biz önce birinci bazda Konya bazlı aldık. Mustafa Kavaf Bey, Kavaf ailesi Konyalı. Bir insan şehrine hizmet etmekten, farklı sektörlerde başarı hikayeleri yazmaktan yani mutlu olur değil mi? Yani bu bir heyecandır, bu bir aşktır. Bu mücadeledir. İnsanlar servetiyle, sağlıklarıyla, aileleriyle bir mücadeleye, hayırlı işler yapma yoluna girerken inanılmaz riskler alırlar. Risk almayan insanlar bunu bilmez. Türkiye'nin de bugün sorunu bu. Yani hiçbir şey yapmadan, elinizi taşın altına koymadan neden? Konya, ya Konya'da her şey var. Lafa geldiği zaman yöneticilerimiz de, siyasetçiler de, bizler de herkes söylüyor. Konya sanayi şehri, tarım şehri, spor şehri, kültür şehri. Peki bu şehirde niye medya, gazeteler, televizyonlar, dergiler niye Türkiye markası olmasın? Ve iddia ediyorum ki Türkiye markasının çok ötesinde biz olabiliriz. Bu şehirden çok güçlü gazeteciler çıktı. Çok başarılı basın mensupları çıktı. Bu insanlar Ankara'da, İstanbul'da, yurt dışlarında tarih yazdılar kendi alanlarında. Mustafa Bey'in bir iddiası vardı. Biz yaptığımız işi en iyi yoldan ve en güzel şekilde yapmalıyız. Ve benden iki şey istedi. Bir dedi, yapacağımız iş helal olacak. İki, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasaları içerisinde olacak.
Ve biz Mustafa Bey'den aldığımız bu siyasi görüş beni ve arkadaşları inanılmaz heyecanlandırdı. Olacak bir şey değil. Yani inanın, düşünüyorum, uykularım kaçıyor hala. Ve bizim bir mantığımız vardır, kervan yolda düzülür. Şu anda yaptığımız yayınla ortaya koyduğumuz iddianın sorumluluğu akıllı bir insanın yapacağı ve alacağı bir risk değil. Fahrettin Bey'le sizlerle sürekli görüşüyoruz. Bu işin sürdürülebilir olması lazım. Konya'dan, Anadolu'nun her yerinden dünya çapında markaların çıkacağına inancım ve iddiam hala duruyor. Diyoruz ki sıkıştığımız zaman veya bize saldırdıkları zaman veya kendimizi zor durumda hissettiğimiz zaman dünyanın gözü Anadolu'da. Eğer dünyanın gözü böyle bir Anadolu'daysa, bu toprak parçasındaysa, bu toprak parçasından çıkacak insanların, fikirlerin, düşüncelerin dünyayı sallayacağına inanıyorum. Ve bu şekilde hem hayallerimiz var, hem iddialarımız var. Birilerine göre hala neden ve niçinlerle dolu. Zaman içerisinde başarımızla, Allah'ın izniyle bunları da cevaplandırmış olacağız.
Yani aslında Konya'da yapılan bu hizmet Konya'ya değil sadece tüm Türkiye'ye bir hizmet olacak değil mi?
Asla, asla. Bir kere yani herkes, bütün izleyicilerimiz şuna inansınlar. Hedefimiz Konya değil, Ankara, İstanbul. Şu anda İstanbul'dan Fahrettin Bey'in organizasyonunda da gün içerisinde sürekli İstanbul'dan, Ankara'dan yayınlarımız olacak. Ama Mustafa Bey gece bir mesaj attı. İnanın Allah izin verirse inşallah Almanya'da bir stüdyo kurup Almanya'da da bir yayın, yani program içerisinde bu birilerine göre çok komik gelebilir. Birilerine göre neden, niye, nereye, amacınız ne gibi sorularla sadece bizi ve kendilerini yorarlar. Şuna inanıyorum, artık ok yaydan çıktı. Allah'ın izniyle Konya merkezli de olsak B B N T V, B B N Türk T V bir marka olacak, buna inanıyorum.
İnşallah. Peki kanalın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Size sorayım bu soruyu. Kanalın içerikleri nasıl hazırlandı? Yani izleyiciler B B N Türk'te neler izleyecekler?
Şimdi Uğur abinin, müsaade edersen Uğur abinin bıraktığı yerden şöyle kısa bir e, değerlendirme yaparak oraya bağlayayım.
Tabii buyurun.
E, ihtiyaç olarak niye ortaya çıktı? Biz Anadolu'yu taban almaya çalışıyoruz. Anadolu'yu e, taban alalım ama Ankara'dan ve İstanbul'dan vazgeçmeyelim. Hatta dünyayı kapsayalım. Başlarken dedim ki Büyük Türkiye ile birlikte kalbi çarpan dünyada kim varsa, dünyanın neresinde bizim hedef kitlemiz o diye. E, hayal etmeden olmuyor. Önce hayal edeceksiniz. İnanmak başarmanın yarısıdır diye Türkçe'de çok da güzel bir e, deyim var. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. E, ben e, yine Uğur abinin söylediği gibi e, Sayın Kavaf'la ilk görüşmemde sormuştum. Niye medyaya girme ihtiyacı hissettiniz? Çünkü herkes bilir ki medyaya girenin bir amacı vardır. Yani kendiyle ilgili bir amacı vardır ama kendisi dedi ki benim kendi e, siyasi veya ticari herhangi bir beklentim yok. Bu benim hayalimdi. Bunu gerçekleştirmek istiyorum ama Devleti önceleyen bir yayın olsun dedi. Şimdi o noktada ilerliyoruz. Elbette sıkıntılar olur. Anadolu'da bazı sıkıntılar şöyle vardır. Biraz daha diğer yerlere göre küçük olduğu için bazı şeyler çok çabuk yayılır. Birileri işte çekememezlik yapar, birileri ya siz bu işi beceremezsiniz, işte Ankara, İstanbul dururken sizin ne işiniz var, niye bu işlere kalkışıyorsunuz, sizin kumaşınız değil bu işler diyebilirler. Biz onlara bir yol açmaya çalışıyoruz. Bakın, örnek olmaya çalışıyoruz demiyoruz. Öyle bir iddiada da bulunmuyoruz ama bir yol açmaya çalışıyoruz. Anadolu'dan da böyle büyük markalar çıkabilir. Dünyayı kapsayan ki e, sanayide çıkıyorsa, ticarette çıkıyorsa medya alanında da çok daha rahat çıkabilir. E, ben bunu hep şöyle değerlendiriyorum. Medyanın bugün yaşadığı sıkıntı, İstanbul ve Ankara, hatta özellikle İstanbul'un yaşadığı sıkıntı ve içindeki çıkmazı belki biraz geriye çekilip Anadolu'ya doğru uzaktan bakarak çok daha e, sağlıklı bir yapıya dönüştürebiliriz. Yeni bir meydan okuma medya açısından diye düşünüyoruz e, ve o yönde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İşte senin de içerisinde bulunduğun genç bir ekip. Ben buraya başlamadan önce de zaten çalışmalara başlamıştım. Hala devam ediyor. Günlerce işte provalar yaptılar. Bugün artık bu işin meyvesini seyircilerimiz önüne sunuyoruz. Elbette sıkıntılarımız olacak, olmayacak değil. Konya şu anlamda kolay değil. Ulusal bazda çalışmış bir ekiple çalış, çalışmıyoruz elbette. Tecrübeli elemanlarımız var ama gençlerimizle harmanlayarak yeni bir ekip oluşturuyoruz. Bugün yürümeye başladık, yarın koşmaya başlayacağız. Ee, bu içerideki ekibin o gözlerindeki heyecanı görüyorum. Bugünkü kimileri kaygılı ama çoğunlukla heyecanlı. Senin de olduğun gibi. İşte inşallah ileride çok daha gülümser bir hale geleceğiz.
Kesinlikle.
Buna eminim. Şimdi
Şunu sormak istiyorum aslında. Yani bu atılan adım, milli düşüncelerle atılan bir adım.
evet. Elbette kesinlikle milli düşüncelerle, dediğimiz gibi bizim kırmızı çizgimiz devlet. Yani bundan hiç e, taviz vermeyeceğiz. E, Uğur abinin ifade ettiği gibi e, Mustafa Kavaf Bey'in söylediği bir şey daha var. Helal olsun. Yani helal olacak, helal lokma olacak, fikrin de helali olsun. Bakın bu da çok önemli. Fikrin helali demek birilerinin borazanlığını yapmamak demek. Bu devlet için, bu millet için ideal olan neyse, olması gereken neyse mazlumun, mağdurun yanında olabilmek, devletinin, milletinin yanında olabilmek. Biz bunu amaçlıyoruz. Bundan da asla şeyi yapmayacağız, feragat etmeyeceğiz. Onu net söyleyebilirim. Şimdi kanal içeriklerine gelince, işte sen de içerisindesin. Günlerce burada prova yaptın her sabah.
Evet.
Yani bugün yayına çıktın ama aslında sen iki aydır yayına çıkıyorsun zaten.
Muhakkak.
Ee, sabah erken saatlerde başlayıp neler yapacağını planlıyorsun. İşte provalarını yapıyorsun, arkadaşlarla birlikte yayındasın. Ee, bitmek tükenmek bilmeyen bir e, provalar zinciri bugün nihayet artık meyvesini verdi. Bu genç ekiple birlikte Ee, burada üniversite televizyonundan gelen, aslında ona da ifade etmek lazım. Hani olmaz denileni oldurabileceğimizi e, gösterebilmek için Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesinden genç öğrenciler, mezun olanların birçoğu bugün artık bize omuz veriyor. Belli bir noktaya geldiler. Yarın çok daha iyi noktalarda olacaklar. Oradan yeni gelenler de olacak. Buradan başka yerlere de gidebilecekler. Zaman zaman biz gitmelerini istemiyoruz tabii ki ama belki İstanbul, Ankara hani büyülü isimler olduğu için gitmek isteyeceklerdir. Bunlar da olacak, kendilerini geliştirecekler. Onların katkısıyla yapıyoruz ama biz sadece Konya'da değiliz. Bakın Konya merkezliyiz ama biz bir Konya televizyonu değiliz. Ulusal bazda yayın yapan bir haber kanalıyız. Genç bir haber merkezimiz var. Ee, sevgili seyircilerimiz gün içerisinde görecekler. İşte sen başlattın bu zinciri. Akşam saat e, yani gece yirmi üç otuza kadar varana kadar Ankara, İstanbul, Konya derken genç bir ekip kesintisiz bir şekilde ekranda olacak.
Kesintisiz bir yayın olacak.
Günün e, gelişmelerini ekranlara taşıyacaklar. Hem de o haber içeriğine ve metnine baktıklarında zaten e, ulusal bazda bir bakış açısı olduğunu çok net görecekler. Şimdi neyi izleyecekler? İşte sen yedide başlattın, dokuza kadar devam ediyorsun. dokuzda bir sağlık programımız var. Genç bir kardeşimiz Yusuf Sağcan o sağlık programını yapacak. Her gün değişik konuklarla hafta içi. Saat onda yine haber bültenleri olacak. Her yarım saatte bir yirmi yirmi beş dakika haberimiz. Sonra hava durumu, işte e, yol durumu, e, reklamlarımız derken saat e, on ikiye kadar devam edecek. on iki ile on üç otuz arasında Jale Gökyer bir aktüalite programı sunacak ama asla bir kadın programı değil. Toplumu ilgilendiren ne kadar konu varsa o konulara dair konukların yer aldığı aktüel bir program olacak. Saat on üç otuzdan itibaren haber merkezi tekrar nöbeti devralıp her yarım saatte bir saat on yedi otuza kadar gün içerisinde devam edecekler. Tüm gelişmeleri masaya yatıracaklar. Yine biz on yedi otuzda Uğur Özteke ile ikimiz son durumu yapacağız. Gündemi değerlendireceğiz. Gazete başlıkları, sosyal medyadaki haberler, kendi tespitlerimiz. Onları her gün tartışacağız hafta içi. on dokuz otuzda İstanbul'da Seda Akbay ana haberi sunacak hafta içi. Yaklaşık bir saat boyunca günün gelişmelerini Seda Akbay'dan dinleyecek sevgili seyircilerimiz. Ve yirmi otuzda yirmi üç otuz arasında bir gün Ankara'dan, bir gün İstanbul'dan, bir gün Ankara'dan, bir gün İstanbul'dan bütün programlarımız akşam saatlerinde Konya haricinde yapılacak. yirmi otuzda yirmi üç otuz. Sonra yirmi üç otuzda artık günün son gelişmelerinin değerlendirildiği bir toparlamasının yapıldığı son yirmi dört saatle günü canlı olmaktan e, şey yapacağız, bırakacağız. Sonra e, gece yayınlarımıza başlayacağız. Cumartesi pazarımız biraz daha light. Yani hani e, doğal olarak haber ve siyaset biraz daha e, sakinleşmiş olacak. Biz de gün içerisinde canlı yayınlarımız olacak. dokuzda başlayacağız canlı yayınlara. Eda Yerci yapacak. Sonra yine cumartesi günleri Tüketicinin Dostu diye bir programımız var. Tüketicilere dair tüm problemleri bulabileceğimiz, bilinçli tüketici nasıl olunur sorusunun cevabını bulabileceğimiz bir program olacak Mahmut Şahin'le birlikte.
Yine
Aslında insanı ilgilendiren tüm şeyler B B N Türk.
her şey, şimdi e, aynen öyle. Her konu var. Gün içerisinde e, yayınlarımız yine devam edecek. Canlı yayınlarımız cumartesi, pazar kesintisiz bir şekilde dolu dolu bir ekran olacak. İnşallah sevgili seyircilerimiz de bizi kucaklarlar. Biz de onlarla kucaklaşırız ve yolumuza devam ederiz ki bizim e, yüzümüzü gülümseten tek şey onlardan geri dönüş.
Kesinlikle. Bizler de bu yayınla onlarla tanışmış olduk. Evet. Diyelim e, kanalın temel ilkelerinden bahsetmek istiyorum. Kanalın temel ilkelerinde neler yatıyor dedik ama biraz önce de zaten e, devleti baz alan, devletin çıkarlarını baz alan, e, milli e, bir atılım atılan bir e, oluşumdan bahsettik. Bir de kanalın temel ilkelerinde neler yatıyor? Yani bunları aslında söylemek size düşer.
Aslında Tarkan, on aydır söylediğim cümleleri sen bana zorla <laughs> söyletmeye çalışıyorsun. Yorulduk ama yorulmayacağız. Çok net, o kadar net ki. Bakın ben Holding'in yönetim kurulu başkanı Mustafa Kavaf Bey ile tanıştığım zaman Mustafa Bey kırk iki yaşında, aileden gelen, Kavaf ailesinden, babadan, kardeşleri birlikte gelen, bilinen ve bir Delta Grup dediğimiz şirketleri olan şirketler grubunun yönetim kurulu başkanıydı. Yani Mustafa Kavaf Bey bu olaya fikren tamam çıkalım dediği zaman Delta Grup'ta inşaattan hayvancılık, tarım, gıda, madencilik gibi pek çok sektörde kırk iki yaşında Konya'da yetişmiş. Sadece yüksek öğrenimini Konya dışında yapmış. Konya'da para kazanan bir ailenin Anadolu'da gencecik bir insanı. Yani bunu anlatamıyorum. Ankara'dan insanlar geliyor, İstanbul'dan telefonlar geliyor, Almanya'dan arıyorlar. Nedir? Temel ilke ne? Yayınınız ne olacak? Aslında bunu Fahrettin Bey söylese çok daha iyi olacak da ben dolu olduğum için biraz hı hı. birkaç cümle söylemek istiyorum. Bu süreçte B B N T V, B B N Türk T V, B B N Haber, bizim grubumuz yavaş yavaş adım atarken şu oldu. Kavaf Holding oldu. Ne olabilir? Ya iki tane şeyi, bu iki cümleyi sürekli söylüyoruz. Bir, bizim işimiz, yani ailenin ve aslında hepimizin, yani sizler bizler bu saatte niye gelip aldığımız parayı helal ettireceğiz. Helalinden edeceğiz.
Hakkını vermeye çalışıyor.
Hakkını vereceğiz. Mustafa Bey de ticareti babasından bu yana helal, yani helal yol. Bir kere önce elhamdülillah Müslüman olarak helal. İki, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarıyız. Ve ülkemize dışarıdan değil, içeriden bile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı tarih boyunca bu ülke Osmanlı İmparatorluğu, Selçuklu İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bizlere dışarıdan ve içeriden bütün saldırıların hayal edilemedik, gelişmesi muhtemel saldırıların çok daha ötesini yaşayarak bugünlere geldik.
Biz diyoruz ki bir, helal olacağız. Her şeyimiz helalinden. İki, yasal. Bizim tek bir hedefimiz var. Bir, yani bunu Mustafa Bey'in adına da söylüyorum. Sizlerin, bizlerin, hepimizin adına söylüyorum. Bu B B N Haber her şeyden önce yasal. Hepimiz Cenab-ı Allah'a karşı hesabını verirken inşallah başımızı öne eğmeyeceğiz. İki, hep yasal olacağız. Bizim yaptığımız şeyler, biz Türkiye diyorlar ki yani yayın politikanız, keşke Fahrettin Bey açıklasın. Yayın politikanız ne olacak? Ya yayın politikamız o kadar net ki. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı, birliği, dirliği, yükselmesi için tamamen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin destekçisiyiz. Zaten onun yanında yer almamız Türk milletinin her ferdinin görevi. Biz hiçbir partinin yayın organı olmayacağız. Fahrettin Bey siz söyle. Yani ben bu konuda çok doluyum. on aydır yani Ankara'dan insanlar geliyor. Resmi görevliler geliyor. Özel görevliler geliyor. Hangi partinin yayın organı olacaksınız? Kimi destekleyeceksiniz? Ya genç yaşta bir holding. Yepyeni bir holding. Niye bir partinin yayın organı olsun? Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi elimizde inanılmaz bir hazine var. Biz son cümlem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir neferiyiz ve inşallah onun yayın organı olacağız.
Sizden de duymak isteriz aslında. Yani hani temel ilkeler derken hani altında çok şeyler yatıyor.
İşte birinci önceliğimizi söyledik. Uğur abinin kapattığı yerden devam edeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin neferiyiz hepimiz. Yani o yaşarsa biz yaşarız. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyorlar ya, devletin yaşaması için insanın yaşaması lazım. Önce insanın zihninin netleşmesi lazım o zaman. Yani devlete bağlılığın ne olduğunu ifade etmek lazım ki o yolu gösterebilelim. Medyanın görevi nedir? Kamuoyu oluşturmaktır. Esas önemli görev ama bugünlerde artık bunu unutmuş durumdayız ve medya krizi yaşanıyor bu ülkede. İşte o medya krizi içerisinde biraz geriye çekilip, Anadolu'ya çekilip, Anadolu'yu taban yapıp yeni şeyler söyleyebilir miyiz'i deniyoruz, deneyeceğiz. Bu konuda kararlıyız. İnşallah e, bu anlamda da zaten e, Sayın Kavaf'ın bize desteğini biliyoruz. Bizi izleyicilerimiz de anlayacaklardır. Her ne kadar birileri yani medyanın yapısının dışında yeni bir çarpık düzen kurup gerçek medyanın bu olduğu algısını insanların zihinlerine işlemeye çalışsalar da toplum o zihniyeti, o mantığı kabul etmiyor. Medyanın da yerli yerinde durabilmesi, yapması gerekenleri yapması, durması gerektiği yerde durabilmesi gerekir diye düşünüyor. Bunu dillendiriyor. Bizim de avantajımız o. Ee, biz şunu her zaman söylüyoruz. Bizim bir fikrimiz var. Belki başkalarıyla yarışamayız şu anda ama yarışacağız. Bunu çok net söyleyeyim. Bu büyük bir iddia olabilir bazıları için ama bunu yaşayarak inşallah Allah nasip ederse hep beraber göreceğiz. Elbette ki onlarla yarışacağız. Ama şöyle bir şey var. Bizim bir farkımız var. Bir yorum farkımız var. Bir bakış açısı farkımız var.
Biz o farkı hem topluma hem meslektaşlarımıza e, fark ettireceğiz, dikte edeceğiz. Bakın bunu çok net söylüyorum. E, toplumun kalbine girmeye gayret edeceğiz. Onlar için, onların hassas olduğu ne varsa bizim ekranımızda yer bulacak. Mağdurun, mazlumun yanında olacağız, devletin yanında olacağız. Ama doğruları yüceltirken yanlışlara yanlış diyebilme erdemini de göstereceğiz, göstermeye gayret edeceğiz.
Aslında dürüst, ekspres habercilik bu şekilde olacak değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet, böylelikle sizlere soracağım sorular bu şekildeydi. Eğer eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Teşekkür ediyorum. Duamız ortak. Cenab-ı Allah'ım bizleri, hepimizi, cümlemizi başımızı öne eğecek hatalardan korusun ve hep ileriye koşarak, dahası uçarak manevi yönlerde gidelim diyorum.
Evet.
Yayıncılık sen işte zaten ilk kez burada yapmıyorsun. Daha önce de yaptın, Samsun'da da yaptın. Yayıncılık heyecan işidir. Bugün de en heyecanlı olduğumuz gün. Hem bizim hem de ekip arkadaşlarımızın hepsi kıpır kıpır heyecanlı. Biraz kaygı var ama gerçek anlamda heyecanlı. İşte Allah e, bu heyecanı kaybetmemeyi hepimize nasip etsin. Yüzümüzü güldürsün. İnşallah vatanımıza, milletimize faydalı hizmetler yapabilmeyi bize nasip etsin diyorum.
Evet.
Hayırlı olsun hepimiz için.
B B N Türk tüm ülkemize hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkürler.
Evet, gündemdeki son gelişmeleri, bugün gündemde olabilecek son maddeleri B B N Türk Haber Müdürü Hale Gülpınar'dan alacağız. Ve bugün acaba gündemde ne var? Ee, biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı kabinesi bugün toplanacak ve yine e, Doğu Akdeniz'deki gelişmeler var. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki o gerginlik had safhaya ulaştı. İşte bu soruların cevabını B B N Türk Haber Müdürü Hale Gülpınar yanıtlayacak. Hale.
Günaydın Tarkan. Evet, gündem bugün yoğun. Kabine toplantısı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısına başkanlık edecek külliyede. Kabinenin önündeki ilk gündem koronavirüs salgını olacak yerli aşı çalışmaları başladı. Bu konuyla ilgili Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabine üyelerini bilgilendirecek. Bakan Koca'nın aktaracağı bir başka konuda yüz yüze eğitim olacak. iki, sekiz ve on ikinci sınıfların okula başlayıp başlamayacağı bilim kurulunda görüşülmüştü. İşte bu tavsiye kararlarını Bakan Koca kabine üyelerine aktaracak bugün. Doğu Akdeniz'le ilgili gelişmeler var. Kabinenin diğer ana gündem maddesi Yunanistan'la istikşafi görüşmelerin çerçevesi ele alınacak. Suriye'de son günlerde yaşanan gelişmeler kabine toplantısının ana gündem maddesi olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Reyhanlı Barajı'nın açılışında konuşmuştu. Suriye'deki terör bölgeleri ya söz verildiği gibi temizlenir ya da biz kendimiz gider yaparız demişti. Azerbaycan-Ermenistan çatışması Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu kabine üyelerini bu konuda bilgilendirecek. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg bugün Türkiye'de olacak. Önce Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek.
İkili görüşmelerde Türkiye-Yunanistan istikşafi görüşmelerin çerçevesi ele alınacak. İki ülke arasındaki gerginliğin azaltılması konuşulacak. Stoltenberg yarın Atina'ya gidecek. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nin bu yıl eğitime başlayan hukuk fakültesinde ilk dersini video konferans yöntemiyle verecek. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Parti Genel Merkezi'nde basına kapalı gerçekleştirilecek M Y K ve partisinin meclis grubunda konuşacak. Türkiye İstatistik Kurumu da Eylül ayına ilişkin tüketici fiyat endeksiyle yurt içi üretici fiyat endeksini açıklayacak bugün. Tarkan.
Evet, B B N Türk Haber Müdürü Ali Gülpınar bugün olabilecek maddeleri bizlere anlattı ve böylelikle bizler de gün ışığının bugünlük sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte saatleriniz yediyi gösterdiğinde sizlerle olacağız. Saatleriniz dokuzu gösterdiğinde Erken Teşhis programıyla Yusuf Sağcan sizlerle olacak. Bizden ayrılmayın.